Vajinismus tedavisinde evlilik terapileri. Vajinismus hastalarında zaman içerisinde öfke patlamaları, tartışmalar ve evlilik sorunları sık olarak izlenebilmektedir. Sağlıklı bir ilişki ve duygusal tatmin sağlıklı bir cinsel yaşam için önemli bir ön koşuldur. Çiftin ilişki sorunlarının evlilik terapisi ile çözümlenmesi, sağlıklı bir ilişkiye kavuşmaları ve ilişkide kendilerini değerli, sevilebilir ve güvende hissetmeleri hedeflenir. Evlilik terapileri, ilişki sorunları olan çiftlerin tedavi başarıları için oldukça önemlidir. İlaç tedavileri. Tek başına ilaç tedavisi yeterli değildir. Yoğun kaygı ve kasılma durumlarında hastanın durumuna göre tedavilere bir takım kaygı giderici, ağrı kesici, kas gevşetici ve bazı kremler de eklenebilir. Ancak ilaç tedavileri vajinismus tedavisinde hiçbir zaman tek başına yeterli değildir. Bu sebeple tedavinin bir uzman tarafından planlanması oldukça önemlidir. Kesin çözüm mümkün. Vajinismus tedavisinde uygulanan bilimsel yöntemler sayesinde kalıcı ve kesin çözüm artık mümkündür. Verilen tedaviler ise tamamen kişiye özel olmalı, yani bireyselleştirilmelidir. Hasta terapist güven ilişkisinin sağlıklı bir şekilde kurulması ve verilen egzersizlerin uygulanması başarı için en önemli faktördür. Vajinismus tedavi yöntemleri videolarımızı kanalımızda bulabilir ve izleyebilirsiniz. Sağlıklı, neşeli, mutlu ve zevkli günler dileriz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda buluşmak üzere.